Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığınca Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı on beş Kasım'da seksen bir ilde yapılacak. Sınav saat on on beşte başlayacak. Sınavda adayların öğrenim düzeyine ve engel durumuna uygun altmış sorudan oluşan genel yetenek ve genel kültür testleri uygulanacak. Testler her öğrenim düzeyi ve engel grubu için ayrı soru kitapçığı olarak hazırlandı. Testleri cevaplama süresi altmış dakika olacak. Ancak engel gruplarına göre yirmi, otuz ve kırk dakika olmak üzere farklı ek süre uygulamaları yapılacak. Engelli kamu personel seçme sınavı adayları saat ondan sonra sınav binalarına da alınmayacak. Koronavirüs önlemleri kapsamında adaylara sınav binası girişlerinde görevlilerce maske ve dezenfektan dağıtılacak. İsteyen adaylar kendileri de dezenfektanlarını yanlarında getirebilecek. Sınav görevlilerine maske ve dezenfektan ile eldiven de dağıtılacak. Adaylar ve görevliler kendi maskelerini ve siperliklerini de kullanabilecek. Sınav görevlilerinin kovid on dokuz durumları H E S kodları aracılığıyla takip edilecek. kovid on dokuz belirlenen sınav görevlilerinin görevleri iptal edilerek yerlerine yeni görevlendirmeler yapılacak. kovid on dokuz ile ilgili durumu olan adaylarda H E S kodlarından belirlenecek ve Bilim Kurulu'nun önerisi doğrultusunda kovid on dokuz durumlarına göre gruplara ayrılacak. Sınav merkezlerinde hazırlanan ayrı salonlarda sınava alınacak. Bu durumda olan adaylar Ö S Y M tarafından S M S ile sınavdan önce bilgilendirilecek. Okul bahçelerindeki yığılmayı önlemek ve sosyal mesafeyi korumak için adaylar ve sınav görevlileri dışında hiç kimse okul bahçelerine giremeyecek. Adaylar sınav binalarına girişte ve sınav bitiminde binadan çıkışta sosyal mesafenin korunması için sınav görevlilerince yönlendirilecek. Sınav sonuçları on yedi Aralık'ta açıklanacak.